Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Outlast'ın dördüncü bölümü, Outlast Whistleblower'ın dördüncü bölümü, dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Diğer üçüncü bölüme ikinci bölüm demişim. Onun için özür dilerim arkadaşlar. E, Outlast Whistleblower dördüncü bölüme hepiniz hoş geldiniz. Fazla videoyu uzatmadan, çok uzatıyorum anasını satayım. Evet arkadaşlar, fazla videoyu uzatmadan videomuza geçelim. Evet, en son burada kalmıştık. Ee, en son buraya gelmiştik. Burada videoyu bitirmiştik. Evet, hemen buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, Aa, Walrider. Walrider'ın anasını öpeceğim. Aynen. Nere lan bura? Atlıyor muyuz ki onun? Bu nedir ya? Nedir bu gerçekten arkadaşlar?
Sizin yapacağınız
Bunu ben var ya, korkutucu ya. Neyse devam edelim arkadaşlar. Bu ne ya? Of, bu nedir arkadaşlar ya? Aa, pil. Pil bulmak benim işimdir. Oyunun sesini kısın. Ne biçim gerilim müziği var. Zaten bayağı bir kısık da. Heh, tamam. Neyse o zaman nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Aa, merdiven. Alo, kimse var mı? Pil bulup duruyorum. Pil manyağı oldum. Buradan gitmiyoruz. Buradan gitmiyorsak nereden? Ay! Üf, yeter ha. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Abi misin? Allah Allah ya, yeter ya, korku yeter ama bu kadar. Şu oyun bari bitsin de artık Minecraft videoları, Gmod videoları, G T A beş artık çeksek bir şeyler ya. Değil mi yani? Baya ba bay, vallahi baya bir korktum. Oyun biraz korkutucu.
Ya git git nereye kadar ya? Değil mi arkadaşlar? Senin var ya ben. Şimdi bir saat oraya mı çıkacağım ya? Of. Hadi oğlum lan. Gerizekalı. Oğlum çık. Yeah. Demek ki öbür tarafta. Atlayacağım mı? İyi hadi bakalım. Atlamayı deneyelim. Oğlum. Kırılacak mı? Kırılmasın. Hadi tutun hadi çık. Kırılacak. Kırılacaktı zaten arkadaşlar değil mi? Kırılması lazım onun. Çünkü sağlam yapmamışlar tahtayı. Sağlamdan tahta değil. Hadi abi çık ya. Hadi yavrucuğum. Lan bu da ölmezse iyi ha. Lan ve maalesef öldü bari sen ölme yani.
You need any sisters? Maybe some, some girls that ain't blood.
You ain't old enough to be worrying about it.
We have worser problem.
Bir sesler geliyor.
Grow some hair on your pecker, Timmy. Then we can talk about girls.
Aha.
I hear something
İlk defa kadın sesi ha. Oyunda kadın var mı lan? Lan hiç kadın görmedik ha.
If we had a visitor, if we did, he could be our help.
Bir kadın konuşuyor.
What in creation about?
Kız yok ki bu oyunda ama. Var değil mi?
Just likes to hear himself talk.
Var herhalde. Demek ki varmış.
We need a goat
Oğlum ne yapıyorum lan?
Reason here.
to bear our guilt, our gender, a piece of flesh between us and the blade.
Aa takıldım ha yok.
You want to give him to Gluskin.
That's the idea.
You ellet you.
I don't want to get Gluskin's attention. He'll hurt us.
He'll hurt you. You'd make a pretty woman.
Nereden gideceğim abi? Biriniz açıklar mısınız lütfen? Alttan mı? Aynen aynen. Aa pil. Pil manyağı oldum. Alttan geçilecek bir yer yok mu? Üstten filan. Demek ki buraya pil için gelmişiz.
A gift for the groom.
Biri konuşuyor. Kim konuşuyor lan? Sizin yapacağınız oyunu ben var ya döverim ha. Ay.
Ee? Vay vay vay, abimizi aç asmışlar buraya. Şöyle tutmuşlar. Pili değiştirelim de öyle gidelim ya. Üstten geçiş yok mu üstten? Nereden gideceğim la? Ha? Arkadaşlar bu bölüm nasıl bir bölüm? Ya dördüncü bölüm herhalde beşinci bölüm final olacak. Ya da ya da altıncı yedinci bölüm final olacak.
The walls! Kill the rats! He's here! Inside the walls!
Beni gördü ya lan.
Kill him!
Ha, itekliyoruz bunu.
Idiot wants to die.
İtekledin mi? Hadi itekle ha. Jump scare. Bayağı bir jump scare var arkadaş. Vallahi şöyle Five Nights at Freddy's'teki Freddy şöyle çıkmazsa iyi. Alttan mı üstten mi?
Water.
Aa aynen.
Bad, bad. Sewer. It's us.
You wanna shut him up?
More than anything.
Nereye gidiyoruz abi biz ya?
You hear things. Water and time could drill a hole in anything.
The hell I hear things. Oh,
Biri konuşuyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Kadın var. Oyunda kadın var.
pink and deaf and blind. Go find yourself a possum titty.
Lan yolu hemen buluyorum ha. Vallahi hemen yolu buluyorum. Ne oluyor?
There he is! What do you think?
Oh, he
Kaç.
For once we agree.
Aa elinde satır var ha.
Ooh, Glushkin's gonna have fun with you.
Elinde satır var ya. Bu ne?
You lost him, you useless punk!
Ne oldu? Bu kapı mı? Au, au, au demiş.
He got away! The groom will have us!
Au. Kaç kaç kaç.
Find a way around.
Geliyor mu lan? Ananı geliyormuş. Annen geliyor. Nerede? Nereden nereye zıplıyoruz? Ha.
Comes the blind.
Of yeter ya.
Blind.
Give him
Nereden gidiyor? Tövbe estağfurullah. Buraya sansür koyacağım. O ne abi ya? Abi? Dur, abinin sıkıntısı neymiş bir bakayım. Abi senin sıkıntın ne? Gel oraya sansür koyacağım. Ora nere lan öyle?
Die.
Darling. Benim ismim Veylon Park abi. Yeter. Hadi. Neyse bunlar da salak işte, ne yapalım.
Did I frighten you? I'm awfully sorry. I didn't mean.
Biri konuşuyor ama. Anın. Krizin sesi lan. Ayağıyla niye basıyorsun oğlum? Arkadaşlar ödüm patladı ya. Nereden geldi o? Bu damat bizi sevgili yapacak. Ben bunun videosunu, bu finalin videosunu izledim arkadaşlar. Burada final oluyormuş. Herhalde yani. Bu buradan mı geliyor?
Did I frighten you? I'm awfully sorry.
Senin ananı bacını var ya.
I didn't mean to. We've met before, haven't we? I know I.
Ne diyor ya bu? Abi bu ne lan? Geliyor geliyor geliyor, yardım edin. Gidiyor musun? Gidiyoruz mu? Allah. Ah! Abi kurban olayım, yapma. Yapma. Ne yapacağız orada biz? Ne yapacağız orada ya? Adam bizi geliyor, e, tutuyor, aynı kriz gibi havaya kaldırıyor, bıçağı saplıyor. Ben ona göstereceğim ağzına bunu. Neyse tamam. Ağzına vurasım var bir tane. Ama ama niye vuramıyoruz ya?
We've met before, haven't we? I know I've seen your face.
Hadi come on. Ne oluyor lan, bir şey geldi. Heh. Oğlum bu çok hızlı ya. Abi tam dibimde. Yakalarsa affetmez.
Woo! Hadi come on. Ne oldu, biz gelmememeye başladın? Kesin onun geldiği yerden gideceğiz. Arda da öyle demişti çünkü. Aynen. Neyse o zaman. Abicim sen öldür, tamam, öldür istediğin kadar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Senin ağzını burnunu. Neyse o zaman hadi biz sizi seviyorum arkadaşlar. Sen de bıçaklama oradan lan. Artist. O zaman sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.